Yüksek Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft e, Solar Survival'a başlıyoruz. E, yani yeni seriler gelecek demiştim. Bu da yeni serilerden biri. E, dediğim gibi birlikte Solar Survival oynayacağız. Şimdi şuraya yüksek oyun yazdım. E, ben map'in amacından bahsedeyim. Yani amacını söyleyeyim sizlere. E, şimdi İlk öncelikle aynı aynı oyuna başlamadan önce. Ee, şimdi böyle farklı farklı gezegenler var yani. Ee, biz bu gezegenlere yol yapıp e, içindeki yünleri alıp şu görünen yerlere koyuyoruz. Mesela Greenwood, ee, yeşil yün, yani green wool, yani yeşil yün neredeyse alacağız ve bunun altına koyacağız ve bu bütün hepsini yaptıktan sonra oyun e, yani seriyi bitireceğim. E, şimdi ilk önce şu karpuzu kırmıştık. Ağaç kesmekle başlayalım. Ee, ama önce bir şunun şöyle bir dakika, aynen. Üçünde tohum yapıp şöyle yapmak istiyorum. Ve gece olmuyordur inşallah. Neyse, ee, biz ağaç keselim. Yani pek de fark etmeyecek yani. Ee, şimdi kolayda mı? Kolayda aynen. Kolayda oynayacağım bu arada yani zorluk seviyesini. Ee, evet şimdi ne zamandır gelmiyordu yani. Yani Solar Survival çekmeyi düşünüyordum ancak bir türlü fırsat olamadı. Baskın yedim baya baya. Ee, Bandicam sorun çıkardı. Yani teknik aksaklıklar falan filan oldu. Yani ancak şu anda iyiyiz yani, çekmeye hazırım ve e, çekmeyi yani ne zamandır düşünüyordum. Şimdi yani nasıl desem uygun ortam buldum. Videosunu çekiyorum. Şimdi ee, şunu da keselim bari. Şunu kal bir dakika. Hepsini yani almaya gerek yok. İki, ta iki tane çıksa yeter yani bana. Çıkacak mı? Çıkmadı. Çıkmadı yani. Ee, her neyse bir tane de yeter. Şimdi ee, şu ağacı da keselim. Bundan da altı tane çıkacak sanırım. Ee, bu arada arkadaşlar default pack'teyim. Yani default pack'te derken yüksek oyunlarda yüksek oyun pack'te değilim. Normal Minecraft'ın normal grafikleriyle oynuyorum bugün. Ee, Ve kasma sorunu yok arkadaşlar. Hani eklentisiz yani e, güzel bir map ol, ol, bu. Hem de kastırmıyor. E, ve ben bunu önce <laughs> yani e, Hunger Games çektim, yani öldüm. Yani video koymayacağım ancak yani e, kasmadı ve çok sevindim açıkçası. Kasmaması çok hoşuma gitti. Bundan sonra da inşallah yükleyeceğim yani Hunger Games kasmadan. Çünkü hani kasmalar yüzünden ölüyorum falan filan. Geçen bölümde hatta arkacıl demiştim yanlış hatırlamıyorsam. Yani bunlar büyük ihtimal olmaz yani. Ee, şimdi ilk öncelikle hepsini çevirmeyeceğim ve yirmi tane böyle çalışma masası. Hop, yanlış yere ben buraya koymam yani. Buraya koyacağım. Aynen. Buraya koyduk, evet. Ee, şimdi ilk önce yapacağımız şey, hop, mesaj geldi. Yani neyse. Şunu sessize alayım bir dakika arkadaşlar. Tamam. Yani bir daha gelmez. Neyse de duymayız zaten. Evet, şimdi tahta kazmayı alıyoruz ve şöyle yerin altına doğru kazıyoruz. Ee, yani değişik yer, değişik değişik yerler var burada, kömür falan filan böyle şeyler var. Ee, biz bunları alıp bir dakika, bundan kazmasak daha iyi olur. Evet. Ee, biz bundan bunları alıp yani bunları yerleştireceğiz. Ee, şimdi yanılmıyorsam elmas vardı. Elmas da yani işimize yarar mı bilemiyorum. Kılıç yaparsak şurada da bir, şu gezegende de bir elmas vardı. Ee, nereden biliyorsun diye soracak olursanız ben bu map'i daha önceden oynamıştım yani. Bayağı oynadım yani. Çünkü çok eğlenceli bir map geldi bana. Ee, en azından bir amacınız var. Ee, map'ler gelmeye de devam edecek. Ee, öyle yani. Şimdi kasıyor arada. F P S düşüyor. Ama arada yani çok fazla olmuyor. Şu anda altmış F P S sabit alıyorum çünkü sabitledim yani altmış F P S'i. Şimdi şöyle bir dakika. Bak, gördüğünüz gibi yani mantarlar var. Ee, biz bu mantarları alıp e, mantar çorbası yapabiliriz. Yani böyle. Ee, kömürleri toplayacağım şimdi.
Şöyle gidelim. Yani gidelim diyorum işte, toplayalım kömürleri. Ee, şimdi şu şeyi göstereyim ben aynen. Burada yani diamondlar, diamond burada. Ee, dört tane, tam dört tane şey oldu yani. Ben şimdi bunları yani adı neydi onun? Kasede kase yaparım, yerim yani. Yani içerim. Ee, öyle bir güzel bir map yani. Şimdi şu kömürleri toplamaya devam edelim. Çünkü ışık yok yani, büyük ihtimal siz de göremiyorsunuzdur tamamen. O yüzden bir meşale yaparsak çok iyi olur. Evet, sanırım böyle daha iyi oldu. Şunu kazalım. Evet. Fena değil yani şu anda. Ee, bu bölümde dünyayı sömürüp bitirmeyi düşünüyorum. Ee, her bölüm bir gezegen olacak sanırım. Hani ay bir gezegen değil yani. Çünkü ay çok küçük bir yer yapmışlar map'te ve e, <laughs> bir bölüm olursa düşünemiyorum, en az yani en fazla iki dakika olur. Yani o da boş boşuna yani. Ee, şimdi şunu almayacağım ancak şöyle bir gidelim. Hmm. Şunları topladıktan sonra bir şeyden size diyeceğim oyunla ilgili. Ee, şu kırılsın bari, aynen kırıldı. Ee, şimdi şunları tamamen gidip e, bir tane bütün hepsini taştan aletler yapmayı düşünüyorum. Ve aletler yapmadan önce şunu, evet kaseymiş adı da, aynı şey oluyor zaten. Böyle dört tane e, mantar güveç yaptık. Yeriz yani. E, şimdi arkadaşlar e, şöyle bütün hepsini demeyeyim de iki tanesi yeter yani. sekiz tane yeter. E, böyle bir kazma, e, taş, kılıç, e, kürek, kürek ve bir tane balta yaptık mı bütün aletlerimiz kazmada oluyor. Ee, şöyle yaparsak daha güzel olacak. Evet. Evet, şunu yiyelim ve gece olmuş. Ee, şöyle yaparsak güzel olur. Evet, güzel oldu. Ee, nasıl yaptım diye sorarsanız bir dakika bir daha yapacağım. Şimdi şunu ee, böyle. Ee, shift'e basılı tutup koyduğumuz anda oluyor yani öyle. Bu da güzel bir şey yani. Özellik. Ee, şimdi Şöyle bir yol yapacağız buraya. Ee, yani dediğim gibi burası e, wool'ları, blokları falan filan koymamız gereken yer. Şu da olmamış ya buraya. Nereye koyalım bunu? Ee, buraya koyalım. Evet, koyduk. Şimdi şöyle e, ilerleyelim. Hop, yanlış oldu. İkisi de yanlış oldu yani. Bir yol yapamadık. Evet. Böyle gidersek çok güzel olur. Ancak silverfish'ler var yani. Ee, daha demin bahsedeceğim dediğim konu buydu. Ee, silverfish'ler var arkadaşlar oyunda. Ee, bu yaratıklar sizi dünyadan aşağı düşürmeye çalışıyor ve e, bu yaratıklar sayesinde, sayenizde yani bu yaratıklar sayesinde, evet konuşamadım şimdi konuştum. Ee, dediğim gibi bu yaratıklar sayesinde e, bütün <clears throat> emeğiniz boşa gidiyor hani, yani gidebiliyor, e, map bitiyor, oyun bitiyor, bir daha videosunu çekmekten de hani çekmekten de şey yaparsınız, sıkılırsınız artık. Hani bana bir kere olmuştu öyle bir şey ve demir bulduk, güzel. Ee, ben bu yüzden Game Rule Keep Inventory yapacağım. Hatta evet, bu, buradan silverfish'ler. Ee, hatta şimdi hemen yapacağım. Yapacağım. Evet. Ee, ama sanırım hile rejimler kapalı. Evet, açık yapalım. Şimdi Game Rule Keep Inventory True. Aynen. Evet, oyun kuralları güncellendi artık. Ee, bu ne diye soracak olursanız, ölünce eşyanız gitmiyor yani eşya ölünce eşyalarınız yine sizde kalıyor. Ee, ben bu komutu çok seviyorum yani, neden ise hani seri bomboş yere hani bir ölünce bitmiyor ve hani e, nasıl desem bir ölünce bütün eşyalarınız gidiyor ve bir kere tekrardan başlamaktan ben bile sıkılırım yani. Bundan dolayı da Game Rule Keep Inventory bunun için çok iyi bir komut. Evet, şimdi şunu alamadım, içim yandı. Neyse. Huh, şimdi şu yolu tamamlayalım. Hop, böyle yaptık mı? Güzel olacak. Şu tabela engelliyor. Neyse, aşağı düştü artık. Onu yapacak bir şey yok. Ee, ben bu bölümde ayı da sömüreyim diyorum. Ne dersiniz beyler? Bence sömürelim çünkü Allah. Hani çünkü şu ay yani e, çok gereksiz bir şey. Demir var anca. E, bundan dolayı da ben yani gitmek isterim ve silverfish'lere de karşı çok dikkatli olmamız gerekiyor burada. E, o zaman bir şöyle eritelim ve birazcık taş kazalım. Taş kazdıktan sonra da Şöyle diyelim, sanırım burada bir yer vardı, hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Her neyse, taş kazdıktan sonra da e, o yola, yani başka bir yola diyelim. E, burası, burada bir şey yok. Neyse, devam edelim biz kazmaya. Evet, yeterince taş topladıktan sonra oraya bir yol yapacağım. Ancak şu anda yeterince taşımız yok diye düşünüyorum ben. Ee, hani olsa da hani e, yani orada, oraya yol yaptıktan sonra da birazcık yine taşımız olsun. Çünkü lazım yani. Her şeye taş lazım. Sadece bu yolu yapmak için kullanmıyoruz ve e, bu burada yani göründüğü, gördüğünüz gibi yani bildiğiniz gibi virüs, virüs diyorum ya, ne virüsü? Ee, yün bulamadık, wool bulamadık. Nedeni ise e, sanırım bu iki nokta bir sürümü ve e, kaldırılmış, yani sanırım öyle olmuş. Öyle bir şey var. E, bu yüzden yani e, nasıl desem, biz de e, aslında burada bir tane chest olması gerekiyordu. Ancak yok yani. E, biz bu yünü nereden elde edeceğiz? Tabii ki de e, örümcek keserek elde edeceğiz arkadaşlar. Örümcek kesince biliyorsunuz ya da bilmeyenler var. Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Ee, örümcek kesince şey oluyor. Ne oluyor? Hop şöyle hop. Güzel. Lan yanlış oldu. Ee, örümcek kesince ee, neydi o? Aha mı ne çıkıyordu? Yok. Neyse işte çıkıyor yani. Onlarla ee, bir tane birleştirip yün yapabilirsiniz ve oraya da koyabilirsiniz. Hop, güzel, çok güzel bize geldi o. Hop, şurada da bir tane var, onu da alalım. Ee, aslında ben bu demirleri hep yani kaybederdim, yani başka bir yere, yani aşağı düşerdi ve alma fırsatım da olmazdı, ancak e, bu seride yani çektiğimde güzel bir şansım var desem, nasıl desem. E, ağacımız büyümüş gördüm. E, şimdi o zaman şu bu videoyu da burada bitireyim arkadaşlar. Ee, şunu güzel olur yaparsak hemen, Allah artık yanlışlıkla oldu. Ee, şöyle bir chest yaparsak çok güzel olur. İki tane double chest. Lan bir dakika.
Evet. Yok. Neyse. Yaptık bir tane. Arttı. Yani bir tane art yani. Neyse. Ben, ben, ben bazı kasmayayım yani. Ee, şimdi şuraya şöyle gereksiz eşyalarımızı koyalım. Ee, bir tane çapa lazım bize. Yani çapa lazım. Şimdi çapa yapacağız. Yaptık hatta. Şunu da almayı unuttum. Ee, şöyle yok, böyle mi? Böyle olur mu? Olur mu? Lan ya abi elimizde kazma varmış. Ben de çapa gibi kullanıyorum ya. Ee, neyse, evet. Şimdi bunları buraya ekersek çok güzel olur ve e, gereksizleri de chest'e yerleştikten sonra videoyu burada bitiririm. Yani hatta bir dakika. Ee, şu chest, yani şu chest'i de diyorum. Ee, şu ağacı da toplayayım bari. Ve videoyu da burada bitirelim. Yani diğer bölümde büyük ihtimal buraya gideceğiz ya da o çöl şeyine gideceğiz. Ne, nerede orası? Heh, evet, buraya gideceğiz. Ee, şimdi şunları ben inşallah bir tane çıkar ya. Boşuna kırmayalım yani. Madem çıkmayacak. Şu ana kadar çıktı mı? Yani evet, çıkmamış. Ee, hala bakıyoruz öyle. Ama çıkacak gibi değil. İnşallah çıkar. Hadi. Çıkmadı. Lanet olsun. Çıkmadı lan. Çok ilginç yani. İlk kez bir ağaçtan şey, şey, tohum çıkarmadım. Tohum diyorum işte. Fidan. Ee, şunu da şöyle yaparsak yok. Böyle yaparsak çok güzel olacak. Evet. Ee, şunu yapalım böyle. Hop, şunu alalım. Bunu çevir. Oo, böyle yap. Bir tane kılıç yaptık mı? Tamamdır. Evet. Ee, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.